Merhaba arkadaşlar, bugün ben Venüs'e bakıyorum. Her sabah doğuma bakarsanız Venüs orada. Şuradaki parlak yıldız olan Venüs. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Çok güzel bir parlak yıldızdır. Ama çok sıcak bir gezegen. Her sabahları siz de erken kalk kalkıp doğuya bakarsınız. Herkesi uyandırıp Venüs'ü gösterin. Evet arkadaşlar. Biz, burası bizim Konya'mız. Konya Belediye şehri. Görüyor musunuz? Çok güzel. Güneş sistemindeki hep sıcak gezegeni. En sıcak gezegeni işte Venüs. Karşımızda Venüs.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Venüs'ü anlatacağım. Bugün sizin için saat altıda kalktım bu sabah. Doğuya baktım ve Venüs'ü gördüm. Onu da kayıt altına aldım. Sizler de bunu izlediniz. Eğer siz de saat altıda kalkarsanız Venüs'ü hemen görebilirsiniz. Gelin biraz Venüs'e bakalım. Güneş sistemimizdeki ikinci gezegendir. Ve güneş sistemimizdeki en sıcak gezegendir. Geçen hafta bilim insanları tarafından Venüs'ün bulutlarında fosfin molekülü bulundu. Bu da yaşama dair kanıt demektir. Venüs'te yaşam olabilir. Sizler de eğer Venüs'ü görmek istiyorsanız benim kullandığım programı kullanabilirsiniz. Ben Starwalk ikiyi kullanıyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.